Merhaba, geçmiş olsun Özkan Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyidir vallahi, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bugün taburcunuzu planlayacağız artık.
Evet.
Ameliyatınız başarılı geçmişti, konuşmuştuk bunları zaten. Bugün sizi artık eve göndereceğiz.
Hayırlısıyla inşallah.
Bugün iyi misin?
Çok iyiyim hocam.
İyi, Allah'a şükür. Bir problem yok.
Yok.
Ağrınsızın kalmadı inşallah.
Hayır, gayet iyi. Yani ameliyattan önce sıkıntım çoktu. Ama 3 gündür maşallahınız var hocam. 3 günde hiç sıkıntım kalmadı.
Taburcu olduktan sonra bir ay sonra tekrar sizi görsek iyi olur eğer bir şikayetiniz olmazsa. Bu süreçte bol su içmeye dikkat edin.
Tamam hocam.
Böbrek kanalınızda bir stent var. O stenti bir ay sonra almamız gerekiyor mutlaka.
Tamam hocam.
Bol su için eğer beklenmeyen bir durum olursa tekrar iletişime geçeriz zaten.
Tamam hocam. 15 yıldır zaten böbrek taşlarıyla alakalı şikayetim vardı. Bir haftadır hastane hastane dolaşıyorum. Kimse bu ameliyatı yapamadı. Gittiğim doktorlar hep Kadir Bey'i söylediler. Kadir Bey'den başka kimse yapamaz diye. Biz de geldik. Çok şükür Kadir Bey de ameliyatımızı yaptı. Gayet de iyi yaptı. Memnunum. Ağrım, şikayetim hiçbir şekilde yok. Bugün de taburcu olacağım. Sevinçliyim. Daha önce de ameliyat oldum. Kapalı ameliyat yaptılar. Sadece kanala düşen taşları alabildiler. Böbrektekilerini alamadılar. Ama Kadir Hoca işte hem kanalda vardı, kanaldakini aldı. Hem de böbreğindeki taşları temizledi. Allah'a çok şükür rahatım şimdi yani. Ağrım da yok. 3 günde eski sağlığıma döndüm diyebilirim. Ağrısız hayatıma.
Kliniğimize sol böbrek taşı şikayetiyle başvurdu. Sol yan ağrıları vardı. Öteden beri devam eden şikayetleri mevcuttu. Hastanın yapılan tetkiklerinde görüntülerde de gördüğünüz gibi kocaman taşları vardı. Staghorn diye adlandırdığımız. Yalnız Özkan Bey'in çekilen tomografisinde yine şekilde görüldüğü gibi bir anomalili böbrek izlenimi uyandırmıştı bizde de. Ameliyat sırasında yaptığımız kamerayla görüntüleme sırasında böbrek kanalında çift sistem dediğimiz çift üreter orifisinin olduğunu, böbrekten iki ayrı böbrek kanalının çıktığını ve bunların mesaneye ayrı ayrı döküldüğünü gördük. Yine kamerayla böbrek kanalına girdiğimizde şekilde görüldüğü gibi böbrek kanalının iki ayrı yapı halinde böbreğe kadar ulaştığını gözlemledik. Tabii bu durum yapılan cerrahi zorlaştırmakta bizler açısından teknik olarak. Ama gayet başarılı bir şekilde hastanın ameliyatı yapıldı, taşları çıkarıldı ve hasta bugün itibariyle şifayla taburcu edildi. Tahmin edilebilmekte. Tomografide yine iki ayrı sistem olarak karşımıza çıkmakta. Taşlar alt toplayıcı sistem ve alt böbrekte yer almakta daha çok.
Mesaneye girdiğimizde iki ayrı orifis, aynı tarafta iki ayrı böbrek kanal çıkışı olduğunu gözlemledik.